şüphesizdir ki bir gün hakikat parıldayacak. Azatlık esasını, Birleşmiş Milletler prensibini ve insan haklarını tutan taraf alıp gelecektir. Bu galibiyet güneşi, Kızıl istiklal zulmü altında inleyen aziz vatanımızda 1918-28 Mayıs günü yeniden doğacaktır. Buna dakiyen şüphe etmeyiniz vatandaşlar. Üç renkli istiklal bayrağını göçlerinde gezdiren bu arası ve bizlerden, orada her cüre korku ve tezgid altında dertleri istiklal eşkiyle çırpınan azadlı ayrısı sizlere candan selamlar gönderir. 28 Mayıs istiklal kurbanlarının aziz ruhları huzurunda hürmetle eğilir ve her iki tarafı birleştiren milli büyük hasreti şahin beytiyle dile getiririm. Sen bizimsen bizimsen durdukça bedende can yaşa yaşa çok yaşa ey şanlı Azerbaycan